Ve Ruslara o savaşı kaybediyor. Hangi padişahtı o çocukta hatırlayın.
Hocam ananız padişahtı.
Sen şakacısı.
<laughs>
Esra sen bilirsin kızım, hangi padişahtı? Çocuklar hani derste kullanmıyorduk, teneffüste kullanıyorduk. Neyse ikinci Murat.
Hocam bir duyuru yapacaktınız.
Heh, bu arada Nisa arkadaşınız gebelik testi yaptı, teneffüste pozitif çıktı.
Bu arada hocam üç hafta önce sizin derste seviştiğimiz için de çocuğa sizin adınızı vermek istiyorum.
Çok gurur duydum. Ben de zaten evden bugün sizlere bunu kutlamamız için içki de getirdim. Müzik de açayım, sokarlar derse. Kutlayalım hadi. Hey!
Hocam bu ne gürültü ya, ayıp değil mi?
Kusura bakmayın müdür bey, Erdi şey...
Böyle bir günde okul müdürü çağrılmaz mı ya? Ver ver. <laughs> Erdi! Ulan baba oluyor. Neyse bir daha tutturmazsın grup yapalım grup yapalım diye. Ulan
Baba, senin öğretmenlik yaptığın okulda böyle mi? Tabii oğlum, aynı böyle. Hatta gel şu kokoları gramlık paketleyelim de okulda çocuklara satarım, ek ders olur. <laughs> Saçmalama amına, böyle okul mu olur?